Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. İyi Pizza, Güzel Pizza'nın 4. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Ben iyiyim çok şükür. Arkadaşlar en baştan söyleyeyim. 3. bölümde ben sonuna kadar izlediğimde bayağı sinirlenmişim. Yani oynarken böyle çok şey değildim de bayağı sinirlenmişim ben. O yüzden bugün sakin bir şekilde oynamaya çalışacağım. Ekstra olarak mesela ben o videoda hep kendim bilmeye çalışmışım. O yüzden arada bir, hatta arada bir değil, hep bilmece gibi konuşanlara ipucu soracağım, böyle ipucu vermeleri diyeceğim. Versinler diye. O şekilde oynayacağım. Öyle yani. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Dediğimiz gibi şu çiçeğimizi hemen sulayalım. Tabletimizde direkt başlar başına sponsor. Hazır mısın? Sucuklu ve sos. Bak, hazır mısın dediğinden belli. Sucuklu ve sosisli bir pizza istiyorum. 2 kere fırınla. Sucuklu ve sosisli, tamam abi ya. Böyle söylerseniz biz her zaman mükemmel pizza yaparız. 2 kere fırından geçir dedi. Hızlandırsam mı? Yok ya. Para kasmaya oynayacağım ya. Bayağı para biriktirelim. Normalde başka bir oyun olsa şu an 234 TL değil, 234 dolar değil de 500 dolar görüyordunuz orada ama yani burada her dakika bir olay olduğu için öyle olmuyor. Yani direkt videoda yapmamız lazım oluyor ve bu da daha uzun serilere demek. Teşekkürler. Sucuk sosis dedim ben sana, sucuk sosis verdim. 2 mantarlı pizza. Teşekkürler. Aman hehe. Hepsi de 4 dilim. Ne diyelim? 2 mantarlı pizza, onları 4 dilimli yapalım. Tamam. 4 dilim. 2 mantarlı pizza. 4 dilim nasıl yapacağız onu bilmiyorum. Biz normalde 6 dilim yapıyorduk. O zaman 2 kesik atacağız. Neyse dur bakalım. Hallederiz onu. Bir şeye bakacağım. 2 fırınla demiş mi? Yok. Çünkü son zamanlarda 2 fırınla çok oluyordu. Şimdi böyle bekletmeye kalmadan bak. Tamam, bu 4 dilim mesela. Bak bu 4 dilim. Bakalım böyle ne diyecek. <clears throat> Fena görünmüyor. İpucu dedik ya, herhalde o yüzden.
Dans eden bir pizza yap bana. Yarısı acılı tango. Direkt ipucuyu tıklayalım. 8 dilim pizza. 4 dilimi de baharatlı. Oo bak yine her şekilde %80'e indirdik ya. Peki yarısında peynirli, sucuklu ve sos. Diğer yarısına peynirli patlıcanlar ve sos istiyorum. 8 dilime böl. Ben bunu bir sessiz okuyayım, öyle yapıma geçeyim ben. Tamam, anladım. İki tane hamur açtık. Neyse. Bak bunu tamladık, tamam mı? Bunu da tam yaptık. Şimdi bak buraya doğru okuduğumu düşünüyorum. Tamam mı? Buraya da patlıcanlar demiş. Evet, patlıcanlar demiş. Böyle istemiş. Bir de 8 dilime böl demiş. Miş miş miş. Ben nasıl 8 dilime böleyim? Şimdi bak tekrar bir hesaplama konusu yapalım. Biz normal kesim, bize öğretilen kesim 6 dilimse bak 2 4 6 8 1 2 3 4 5 6 7 8 aynen. Buna da kız da göreyim hadi. Evet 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 evet. Çok fazla evet dedi. Bir de şeymiş arkadaşlar. Şu anda görüyorsunuz orada bir tane yüzdelik var. O yüzdeliği çok düşürmememiz lazım. Bir de ben her ipucu dediğimde oradaki yüzdelik de düşüyor. Bir tane peynirli pizza alabilir miyim? Efsane olacak. 4 dilim ne diyelim? Bak %92 oldu. Çok şükür dedi. Loktada direkt ipucuya tıklayalım. Peki peynirli ve sos istiyorum. 4 dilime böl. Peynirli ve sos. Hayret. Ya bak yine ben fazladan şu hamuru hep dışarıda unuttum ya. 4 dilime böl dedi abi. 4 dilime böl. Tamam. Bölmem. <laughs> Ne oldu? He, gün bitti. Gün bitti. Gün bitti. Şimdi 1 2. Yani 4 dilim oldu kısaca. Sen nasıl bir güzelliksin. Bu şahane pizza için teşekkür ederim. Ne demek? Yine bekleriz. Gün bitti zaten. Dostum bana bir pizza daha verir misin?
Bunu direkt vereceğim. Kusura bakmasın. Normalde içimden böyle hayır demek istiyordu da aklıma şey fazladan burada hamur olduğu aklıma geldi diye veriyorum. Zaten bu bir şey değil. Teşekkür ederim. Bir şey değil. Ama her gece birazcık şey oluyor. Evet, gün 1, 11 pardon. Bugün kazancımız 120, 100 diyorum ya, 21 dolar. 20 kullanılan çüş, bayağı çok kullanmışız ya. Patlıcandan kesmiyormuş. Çünkü onu biz yetiştiriyoruz. Ama ona göre de şeyli kullanmamız lazım. Dikkatli kullanmamız lazım. Hamur. Neyse. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ben istemeden reklama tıkladım. Özür dilerim. Zaten orada da 21 dolardı. Reklama tıkladık diye istemeden 31 dolar oldu. Olsun. Oradan reklamdan gelen parayla şu fırınımızı tamir edelim. Ya bir tane böyle kedili şey vardı ya. Kapıda böyle open yazısı yazıyordu. Çok güzeldi, o kedili şeyi arıyorum. O kedili neredeydi? Ne kadardı acaba o ya? Ya bak ben bir şeyi hatırlıyorum ya. Bir tane 250 liraya bir şey vardı. Heh, seri fırın. Aynen aynen tamam. Bu seri fırını alacağız. Hep bugün şey yapacaktık. Malzemelerden önceki bölümde demiştim. Zeytinli ve soğanlıyı alacaktık. Tamam, bunları aldık. Oo, 120 dolar oldu. Sonraki güne geçelim. Direkt geç bunu, geç. Ha? Aa, küçük çocuk geldi. Ben şimdiden okuyorum bu arada. Yok böyle şey önemli. Ben dedim herhalde önemli bir şey var. Çünkü o çocuk bizim dükkanımıza da gelmişti. Yokmuş. Salata sipariş edebilmek isterdim ama onun yerine bol soslu düz ekmek rica. Salata satan hiçbir yer bulamıyorum. Neyse, hamur ve sosun üstüne tüm sebzelerden koy koyu kenar. Hamur ve sosun üstüne tüm sebzeler. Sebze ne var ki bizde? Sebze yok ki bizde. Aslında var.
Peki soğanlı ve sos istiyorum. Çok pişmiş. Aklımı okudun abla. Soğanlı ve sos. Peynir koyuyor muyuz acaba? Bir koymadan deneyeyim bakayım. Bak sana bol soğanlı yapıyorum. Bak ağzın kokacak, mahalleye çıkamayacaksın, öyle bir şey. Hadi bakayım. Yok ya. Güçlendirsem mi diye düşündüm de para kasıyoruz yani. O böyle bizim bayağı lazım, bize 300 lira lazım. Şimdi bak biz her gün en az 50 dolar, bak hem cebimizde kalmasını istiyorsak bir de dükkana harcayacaksak bize en az 50 dolar lazım. Yani bu da 300 dolar anlamına geliyor. Tamam, ben anladım demek istediğini. Tamam, sevindi işte. Aa tilki, hav hav. Burada ne arıyorsun? Ya abi gelseydin otursaydın ya. Sana bir sucuk verirdik, sucuk sosis. <laughs> Peynirsiz bir sucuklu pizza alabilir miyim lütfen? Bak abi küçük çocuklar ne güzel. Direkt ne istiyorlarsa onu istiyorlar abi. Ne diyorlarsa onu. Bak peynirsiz sucuklu pizza. Pizza. Çok fazla mı sucuklu koydum acaba? Bilerek pizza diyorum bu arada. Pizza. Abi bak bak hep dükkana şu küçük çocuklardan gelsin var ya, benim işim çok kolay oluyor ha. Ama 9 dolar verdi yani. Daha iyi olacak, dert etme. Ne? Peynirsiz dedim ben sana, öyle verdim. Neyse. Hala karma karışık her şey, param yok, yardımcı olur musun? Bir dakika bir şeye bakmak istiyorum. Başarımlarıma gel. Böyle yardım ettim diye bir ödül var mı ona bakacağım. Ya yok, normalde de yardım edeceğim de var mı diye işte. Aynen, saygı. Ama bu gizliymiş yani, böyle şeylere gelmez. Tamam, evet diyelim. Hamur açmamız yetiyor zaten. Olsun. Ama yani dilenciye de yüzdelik oranı koymanıza gerek yoktu. Orada rastgele kestim ama el alışkanlığı olarak zaten direkt altılı kesiyoruz. Elimiz alıştı yani.
Pizza. Onun için buradayım. Ah pardon, peynirli pizza. Peynirli pizza istiyor. Normalde ipucuya tıklayacaktım ama tıklamak istemedim. Çünkü yani belliydi ne istediği. Ama ben beğenmedim derse olmaz. Yani. Hem de hiç olmaz. Enfes enfes enfes. Tabii canım, ne sandın? Kimler yapıyor bu pizzayı? Kıymalı ve sebzeli bir pizza alacağım. Sen direkt ben sözünü bitirmeden soslu, peynirli, sosisli ve soğanlı bir pizza istiyorum favorim. Tamam. Sosisli ve soğanlı istiyor. Bu kadar yani, detaylara fazla girmişler ama olsun, boş ver girsin detaya. Sosisti değil mi ya? Sosis. Böyle sanki ben artık daha fazla mı koyuyorum yoksa bana mı öyle geliyor ya? Bilmiyorum, sanki ben fazladan kaçırıyormuşum gibi geliyor. Yani bak mesela sanki bana göre şuradaki bak şuradaki sosisler fazla mesela. Bu pizzayı neredeyse kedilerim kadar seviyorum ki bu asla çok fazla arada. Ne demek istediğimi anlıyorsun değil mi? Evet anlıyorum. Ama ben okuyamadım size. 14 dolar. Tamam. Yükseltmeler varmış. Zeytin asistanı falan. Sonra soğan asistanı falan da gelecek. Oo. Bunlar neymiş? Uğur böcekli. Kardeşim ben süse elmas harcamam. Sen bana hiç önceden hiç gelme yani. Ben süse elmas harcamam. Haberiniz ola yani. Tamiratta zaten hiçbir şey yok. Gerek yok da zaten. Dükkan önü. Heh. Kediler burada herhalde. Afiş. Tabela. Dükkan çerçevesi. Kaldırım. Kaldırıdan mı süsleyeceğiz ya? Arka ne?
Bak dekorasyonlara girdik. Tamam mı? Bu içerisi sanırım. Aa, biz o kediliği daha da bulamayız ha. Neredeydi o kedili ya? O kedili bayağı çok güzeldi. Aa, patlıcanlarımız oldu. Şu ritmi duyuyor musun? Kalbim iki tane kepek patlıcanlı kepekli pizza için. Şşş. Kardeşim bak. Bu oyunun olduğu ülkeyi bütün vatandaşları toplayıp şiir yazarlığına davet etmemiz lazım. Kalbim bazen karmaşık sinyaller yollar. Normal hamurlu iki tane patlıcanlı pizza. Tamam. Aa, patlıcanı toplamayı unuttum. Yetmeyecek ya. Yetmeyecek ya. Bakayım. Yok la, yetermiş. Yetermiş yetermiş. Ben bir an yetmez diye düşündüm de. Neyse dur, bu müşteriyi verince direkt o patlıcanları toplayalım ya. Abi boş kayıyor ha. 32 elmasımız olmuş. Evet. Artı 90 mı? Nasıl mı böyle oldum? Mükemmel bir sucuklu pizza yap da anlatayım. Anlatmayacak bu arada. Önceki seferde gelmişti. Ama anlatmayacak. Mükemmel bir sucuklu pizza ver de anlatayım. Sanki versek anlatacak. Bence anlatmayacak. Gör bak. Görün bakın, anlatmayacak bu. Telefon düştü. Bu kes yapıştır. Bu pizzayı bu kadar güzel yapmak için nasıl bir hoklabazlık yaptın? Hani söylemedin? Çok özür dilerim arkadaşlar. Hani söylemedin? Pizza hakkında kötü bir espri duymak ister misin? Hayır. Tamam be. Haydi yallah. İki pizza, biri mantar, biri soğan. Hop hop açtık hamurlarımızı. Yapıştırdık sosları. Attık peynirli. Birine mantarlı yapıştırdık mı? Diğeri de soğanlıydı değil mi? Evet. Attık mı dilimli soğanları? Tamam. Bak artık anlıyoruz. Niye? Çünkü ipucu veri çoğallaştırdık. Ama bir o kadar da şey düşük oluyor ya. Mutlulukları düşük oluyor.
Gördün mü hızı? Hızı gördün mü? Evet, evet, aynen öyle, evet. Yanlışlıkla yine reklama tıkladım. Başarımlar önemli. İki peskateria pizza alabilir miyim? Hepsini ekstra çıtır yap. Peskateria. Direkt ne yapıyoruz? Bak anlatıyorum. Anlat kardeşim. İki peynirli pizza. Üstünde karada yürüyen etler hariç her şey olacak. Bir kişilik peynirli, mantarlı, zeytinli, soğanlı patlıcanlar ve sos. Bir tane de peynirli, mantarlı, zeytinli, soğanlı, patlıcanlı ve sos. Hepsini fazla pişir, bu kadar. Ne çok konuştun ya. Bak şimdi. Bir dakika. Bak şimdi peynirli bak. Parmaklarımla ekranın bir yerini kapattım. Tamam mı? Peynirli, mantarlı, soğanlı ve patlıcanlar diyor. Peynir, mantar, zeytin, soğan. Ek şeyler yani. Bir tane de tamam, iki tane aynı şey istiyor işte. Sosis ve sucuk harici her şeyden istiyor. Bakayım. Evet. Bak sosis koyuyordum az daha. Bak iyi para vereceksin ha. Tamam. Tamam. Bu tamam. Hele bir beğenme var ya. Sana bu harcadığım malzemeleri helal etmem reis. Helal etmem bak. Gün bitti zaten. Gelirse gelirse ya dilenci gelir ya da hiçbir şey. Lan yap. Çok pişir dedi mi o? Fazla pişir demiş. Hayır. Bir dakika. Altındaki kutuyu açamıyor muyum ya? Eksi puan. Bak fazladan bir de çizik attım. Ama ben demiştim sana. Eksi 21 mi?
<laughs> Bu ne? 21 dakika oldu ya. Bence bak ne yapalım biliyor musun? Bence yeter. Ne dersiniz? Bak bir son kez lan. Son kez bir daha bu kediciyi arayalım. Tamam mı? Sonra videoyu bitirelim. Tamam. Böyle olsun. Çünkü çok fazla dakikayı uzatmak istemiyorum. Arka desek bir tane var. Nerede bu kedicik ya? Dış alan değildi. Dekorasyonlar desek. Buralarda arasam çünkü yani bilmiyorum, umarım kedicik gelir. Hayır. No. Peki burada. Peki burada. Peki bu? Yok mu? Peki bu? Burada da mı yok? Peki bu? He? Ya abi nereye koydunuz şu kediliği ya? O kediye taktım ben, alacağım ben onu. O ne? Dahlik kedisi. Yok, ben onu istemiyorum. Ben bu open yazısı olan kediyi istiyorum. Ya normalde tabi burada çıkmayacak da ben yine de bakacağım ya. Oo, altın kasa. Altın kasa değilmiş. Ahşap kasaymış. Ya. Tamam, cam bölgesi desek. Aha! Aha, buldum kediyi. Vallahi bulduk, billahi bulduk. 4 elmasmış. 4 elmas değer bu arada. Kargoda mı? Bu şimdi takmayacak mı bunu? Bakayım ana sayfadan. Kargodaymış. Bir sonraki bölümde takacağız demek ki kediciyi. Neyse, o zaman bu bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Aslında bakın son zamanlarda Minecraft'ta bir şeyler yapmak istiyorum. Çünkü böyle iyi pizza güzel pizza beni sarmıyor. Yani böyle hep çekeyim, böyle her gün her gün çekerim hevesi yok bende.
O yüzden yani yorumlara Minecraft hakkında ya da başka şeyler hakkında, Among Us hakkında da yazabilirsiniz bu arada. Yani lütfen be, lütfen be, yapın şunu ya. Yapın. Çünkü yani ben kararsız oluyorum ve böyle iyi pizza güzel pizzayı çekmekten pek hoşlanıyorum gibi olmuyor yani. Sizin için çekiyorum, yoksa pek hoşlandığım sayılmaz. O zaman kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Bana çok destek olmuş olursunuz. Ve görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.